Arkadaşlar, herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle beraber database nedir? Bunu görmeye çalışacağız ve bir tane database sizlerle beraber oluşturacağız. Arkadaşlar, şimdi database nedir? Database'in Türkçe karşılığı veri tabanı anlamına gelmektedir. Bizim tablolarımızı ve tablolarımızın içerisindeki verilerimizi, ondan sonra triggerlarımızı, store prosedürlerimizi hepsini içinde barındıran bir container görevi gören bir şeydir arkadaşlar. Bunu görsel hafızamızda kalması için şöyle bir resim indirdim. Şimdi arkadaşlar, şuradaki kutuyu bizler veri tabanı olarak düşünebiliriz. Bu kutunun içindeki ayıcık, işte adam, işte çikolata, böceği, fındığı, fıstığı, bunların hepsi de tablodur. İşte store prosedürlerdir, triggerlardır. Bunlar da içindedir arkadaşlar. Mantıken şuradaki bizim kutumuz bir veri tabanıysa veri tabanı içindeki her şeyi taşıyabiliyor fark ettiyseniz. Bu kişi kutuyu taşıdığı zaman içindeki her şeyi de taşıyabiliyor mantıken. İşte veri tabanı bu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kırmızı kutu veri tabanı. İçindeki dataları taşıyabilen, tutabilen bir konteynerdir. Veri tabanını görsel olarak bu şekilde sizlere anlatabilirim. Peki hocam, bir veri tabanını biz nasıl oluşturabiliriz? Şöyle yapacağız. Databases'ın üstüne sağ tık yapıyorum. New Database diyorum. Ve database'in ismi ne olsun? Mesela kütüphane adında bir tane database tanımlayabiliriz. Kütüphane adında içinde tablolarım olacak. Yüzlerce kitap tutabilen, işte yönetebildiğim bir veri tabanı ismi olabilir. Kütüphane adında bir veri tabanı oluşturdum. Bu şekilde buraya gelmiş oldu. Buradan artı diyerek bu database'in içerisini açabiliriz arkadaşlar. Buraları detaylı olarak göreceğiz. Bir tane daha oluşturma yöntemi var ve sık sık da kullanacağız ileride. Şimdi burada bir new query diye bir bölüm var arkadaşlar. SQL Server'ın ve diğer MySQL gibi, SQLite gibi diğer veri tabanı yönetimsel sistemlerin de kendisine has bir language, bir dil yapısı vardır. Nasıl biz C#'ta bir dil kullanıyoruz? Bu veri tabanlarının da kendisine ait bir dil yapısı vardır. Mesela ID'si 5 olanları getir, maaşı 500'den büyük olanları getir gibi sorgulamalar yapabildiğimiz bir dil yapısı vardır. Sorgulama yapısı vardır. Onu detaylı olarak göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik şöyle göstermek istiyorum. Bizler buradan new query diyerek yeni bir sorgu yazacağımızı belirtiyoruz. Ve ben diyorum ki create database, bir tane database oluşturmak istiyorum. Database'in adı ne olsun? Deneme adında bir tane database oluşturuyorum. Bunu şöyle seçerim ve execute tuşuna bastık. Ve kodunuz başarılı bir şekilde çalıştırılmıştır dedi. Biz buradaki database kısmına sağ tık yapıp refresh yaptığımızda az önce oluşturmuş olduğum deneme adındaki veri tabanımın burada oluşmuş olduğunu gördüm. İstersek buradan oluşturabiliriz. İstersek new query deyip bu şekilde oluşturabiliriz arkadaşlar. Son olarak da şuraları biraz inceleyelim. Buradaki deneme veri tabanını kaldıracağım.
Şuradan delete yapalım. Bu veri tabanını kaldırıyorum. Kütüphane database'in içerisine girdiğimizde burada diyagramları tutacağız arkadaşlar ileride. 3 tane 5 tane tablomuz olacak. Bu tablolarımızı birbirlerine bağladığımız bir yer olacak. O tablolarımızı görsel olarak şu database diyagramdan görebileceğiz. Bu database'imizin içerisinde oluşturmuş olduğumuz tablolarımızı şuradaki tables altından göreceğiz. Ondan sonra bizim oluşturmuş olduğumuz store prosedürlerimiz de arkadaşlar şurada programmability altındaki store prosedür altından göreceğiz. Oluşturacağımız fonksiyonları da buradan göreceğiz sizlerle beraber. Ondan sonra bakıyorum şu şekilde. Başka önemli olan bir nokta var mı? Buraları geçelim. Bir tablo oluşturduğumuz zaman da arkadaşlar burada bir trigger bölümü açılacak. Oradan da triggerlarımızı görüntüleyebileceğiz. Zaten buraları kullandıkça elimiz alışacak, gözümüz alışacak arkadaşlar. Gönlünüz rahat olsun. Bir sonraki dersimizde sizlerle beraber bir tablo yapısına geçiş yapalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.